Baştan söyleyeyim, o metrelerce uzun tamponları artık kullanmıyoruz demek bence lüks değil. Günümüz şartlarında bunları konuşmak bile anlamsız. Yani o metrelerce uzun tamponları bence aklınızdan çıkarabilirsiniz. Yani bunu belirtmem bile artık anlamsız. Şimdi tamponları size kısaca anlatayım. İki tür tampon var aslında kabaca söylemek gerekirse. Birincisi silikon tamponlar, ikincisi sünger şeklinde tamponlar. Bu silikon tamponlar böyle ince, esnek yapıda, yaprak şeklinde materyaller. Bunlar burun içerisine konulduğu zaman 2-3 gün tutuluyor burun içerisinde. Bunların olukları var. İçinden nefes alabiliyorsunuz. 2-3 gün sonra da böyle hafifçe çekilip alınıyor. Çıkarılırken burnunuzdan kocaman bir sümük çıkmış hissi oluşturuyor açıkçası. Sünger tamponlar da ikiye ayrılıyor. Bunların eriyen tipte olanları var. Bir de çekilip alınanları var. Çekilip alınanlar nispeten biraz daha böyle zorlu oluyor. İçinden nefes almak mümkün değil ameliyattan sonra. Eriyenler konulduğu zaman da içine spreyler sıkarak, su çekerek kendiniz bir nevi onları eritiyorsunuz. Bunlardan da ilk başta ameliyattan hemen çıktığınızda nefes alamıyorsunuz ama daha sonra böyle azar azar başlayıp ameliyattan sonra da böyle birkaç gün sonra hiç çekmeye gerek kalmadan nefes alabiliyorsunuz. Burun estetiği ameliyatı ile birlikte fonksiyonel bazı ameliyatlar yapıldıysa, mesela kronik sinüzit ameliyatları yapıldıysa veya burun etine yönelik böyle ayrıntılı işlemler yapıldıysa bu eriyen tamponları kullanıyorum. Ama eğer sadece burun estetiği ameliyatı yaptıysam çoğunlukla tampon ben kullanmıyorum. Çok gerekli olduğu zaman da silikon tamponları kullanıyorum.